Gürsel Aksel, Burası Göztepe Cehennemi Gürsel Aksel, Gürsel gençliğimin katili Sarılla kırmızı Kapıldı kansızın her yer Kan kızıl olsa da ellerim taşıyacak bayrağını Göklere nakiş ettik armağanı İnancım kuruluyor Avrupa'yı Ve bir gün geleceğe fabrikayı 90 dakika bağır adamın Göz göz Göztepe Sen kanalı gecede Bir çocuğun umudu Nihayet doğuşsun bu güneşin tepeden iniyoruz sahile susuz dededen Abi abla kardeş Aile olup birleş Yakıyoruz bu gece meşaleyi bir şehir tek ses Göz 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 tepe 1925 Gürsel Aksel Gürsel Aksel Burası Göztepe cehennemi Gürsel Aksel Gürsel Aksel Göztepe gençliğimin katili Gürsel sal Gürsel Aksel Burası Göztepe cehennemi Gürsel sal Gürsel Aksel, aksel. Göztepe gençliğimin katili